Və bir kitabımı da çıxarmışım. Türkiyədə də elə imza günü və təqdimatlar oldu. Qismət bugünəymiş. Bugün də İsmail bəy dəvəti üzrə gəldik. Təşəkkürümü bildirirəm. Müsaadənizlə şeirimi Bir Hilal uğruna şeirini okumak isterim. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola, şimdiden zaferin kokusu gelir. Qoy qalmasın toprağım yağ əllərində, yürüyün irəli can kardeşlerim. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola. Zaferler bizimdir, bizim ellerin. Ey gözü yolda kalan əziz anneler. Vatan bizimkidir, merak etmeyin. Şimdiden zaferin kokusu gelir. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola. Vatan, bu vatan azmiyle yürüyenlerin, bu vatan şehitlerindir. Bu vatan gazilerin, bu vatan hak yolunda cihad edenlerindir. Şimdiden zaferin kokusu gelir. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola. Şöyle bir misal var, qoyun ben diyeyim. Hak yoluna çıkanlar haktandır yana. Babalardan miras kalmış bu vatan bize. Sənan, sen de çıktın Sənan Səbuhi hak diyen yola. Şimdiden zaferin kokusu gelir. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola. Bir hilal uğruna çıxmışıq yola.
Evet, Azerbaycan'dan buralara kadar gelen değerli şairimize de değerli vatan şairimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.